A B C üçgeninde B C tabanına ait A köşesinden bir dikme ile açıortayını çiziniz. A açısı yetmiş derece, B açısı C açısının dört katı olarak veriliyor. A köşesinden çizdiğimiz dikme ile iç açıortay arasındaki açının ölçüsünü bulunuz diyor. Şimdi şekli çizdim ben burada. A B C üçgeninde A H yükseklik ve A D açıortayını çizdik. A açısı yetmiş derece. B açısı C'nin dört katı diyor. Şu açıya biz C diyelim. Şu açımız dört C'dir. A açısı yetmiş olduğuna göre B C açıların toplamı dört C artı C beş C eşit olacaktır. yetmişi çıkartırsak bu açıların toplamı yüz seksenden kaç derece? yüz on. Buradan C'yi bulabiliriz. yirmi iki ve dört C açımızda seksen sekiz. Yani B açımız seksen sekiz. Şu C açımız yirmi iki derecedir. Bu yükseklikle açıortay arasındaki X açımız bu açıların farkının yarısıdır. seksen sekiz eksi yirmi iki bölü ikiden altmış altı bölü ikiden kaç derecedir bu açı? otuz üç derecedir. D seçeneği doğrudur.